Evet, bugünkü menümüzde kuzu incik var. Kuzu inciklerimizi mühürlüyoruz. Daha doğrusu tencerede biraz rengi değişene kadar kavuruyoruz. Bakın, müthiş form. Yavaş yavaş kapağını kapatıp biraz suyunu salmasını bekliyoruz. Görüyorsunuz. Suyunu saldı. Çok kısa bir süre sonra bu işlem devam edecek. Daha sonra da en son bu şekilde geldiğinde yavaştan suyunu biraz üstüne geçecek kadar ekliyoruz. Defne yaprakları ve top karabiberler, tane karabiberler biraz daha karıştırıp ondan sonra da yaklaşık 1-1,5 saat pişmeye bırakıyoruz. Yaklaşık bir saat içinde kemikler bayağı ayrılmak üzere. Bir 20-25 dakika daha kaynatacağım ben. İyice kemikler artık etten düşene kadar, kendileri düşene kadar. Yani yaklaşık 1,5 saatlik bir yemek. Ve kuzu inciğimizin yanına soğanlı, karabiberli ve güzel bir pilav. Müthiş yakışıyorlar. Soğanları doğradık. Bu tarifte soğanlar çok ufak doğranacak. Mümkün mertebe iyice kavrulacak yağda. Yine top karabiber ve çekilmiş karabiber. Kendimiz el merdanesi yardımıyla çektik. Görüntü bu. Soğanlar iyice kavrulduktan sonra pirinçleri ekliyoruz. Pirinçleri de biraz kavurduktan sonra suyunu ekliyoruz pirincin. Rengi görüyor musunuz? Midyenin içi gibi. Muazzam yakışıyor bence bu yemeğe. Pilavımız hazır. En son dinlenmesi için biraz karıştırdık ve servis. Pilavımızı tabağın zeminine yayıyoruz. Kalın bir katman şeklinde. Daha sonra buraya etlerimizi dizeceğiz. Kuzu incikler geliyor, yavrular. Kuzu inciklerimizi de dizdikten sonra üstüne kendi keyfinize göre çeşitli garnitürler atabilirsiniz. Ben bugün maydanoz ekmeği uygun gördüm ve acı biber. İşte manzara bu. Muazzam. Görüntü muazzam. Et zaten çok iyi pişmişti. Pilava da bakın istiyorum. Görüntü muazzam.